Dolapdere Caddesi'ndeyiz. Başaran Oto Yedek Parça. No 111. Cenk abi parçacı oldu dediler ama bir duyum aldık bakalım. İçeride nelerle karşılaşacağız. Cenk abi hakikaten parçacı mı oldu? Aa, Cenk abi parçacı mı oldun? Bir balat alabilir miyim Doblo'nun abi? 1.3 full ticaret.
Fren balatası, her şey var.
He. He.
Motor, araba hepsi var.
Sende her araba var yani he?
Hı hı. Hı.
Mercedes, BMW'de var mı?
Hepsi var, hepsi.
Üstüne tanımam diyorsun piyasada he?
Tanımam, evet tanımam.
Bu alemin parça şeyinin benim diyorsun kralı.
Hı hı. Hı, benim.
Bizim dükkan kadar diyorsun hiçbir malzeme kimsede yok.
Hı hı. Yok. Hı.
Ya hayırlı olsun abi. Bıraktın mı şeyi, sinyali?
Bıraktım ne abi.
Yedek parçayla başladın.
Hı.
Nasıl işler peki abi? İyi mi? Karlı mı iş? Güzel mi?
Hı, güzel.
He. İyi abi vallahi sevindim seni böyle esnaflık yaparken.
Allah Allah.
Görüş. <laughs> Tamam indir balatayı. Ne demek istiyorsun?
Hı.
Bir şeyler söyle.
Baksana Suriye olayı, canımız sıkıldı Ayberk. İzlenme yüksek sayı, moralim bozuk.
Ya.
2 milyar. Suriye olayı, Taksim kapandı. Benim tuzum kuru böyle esnaf.
Benim işlerim iyi diyorsun.
Hı.
Ama olmayan kötü diyorsun.
Hı.
İşi gücü olmayan.
Hı. Ümit Erdem'e de buradan selamlar. 300 lira verdi sabah.
Selamlar olsun. Yedek parça lazım olursa gelsinler sana.
Tamam. Hı.
Buraya değil mi abi?
Hı.
Dolapdere Caddesi, No 111.
Hı. Dolaptır. No, 110.
Başaran Oto Yedek Parça.
Çantamı da çek, o verdi Ayberk. 3 milyarlık çanta verdi.
Parçacı olmuşsun gene çantayla mı geziyorsun Cenk abi?
Hı.
Paraları mı koyuyorsun ona? <laughs> Akşam diyorsun iş bitti parayı doldurup gideyim evime.
Hı. Hı.
E abi başka ne yapıyorsun?
Çok karışık, herkes aç ya. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Herkes aç. Kötü diyorsun durumlara.
Hemen.
Sıcaklar da başladı.
Yarın 50 derece.
Yarın 50 dereceli. Vay be. Nasıl abi işler?
Güzel. Hı.
Güzel mi?
Hı.
Her marka var.
Hı.
İzlemeler de yüksek.
Yüksek, ne diyorsun?
Öldü dediler senin için.
Allah korusun. Türkiye ayağa kalkmış. Erol bile diyor ya.
Ya. Kötü diyorsun ha. Onu yapanlar ayıp etmiş.
Çok. Hmm. Hayır, Türkiye patlarsa kötü olur.
Daha mı çok patladın?
Ne?
İzlemem daha mı yüksek?
İzlenme çok yüksek.
Vay be.
Testo'dan yüksek yani. Bu ölüm haberi.
Yüksek ha. Bu ölüm haberleri diyorsun.
Hı. Taner aradı sabahleyin.
Kağıdı indi ne?
Marmara'dan aradı, Mudanya'dan aradı.
Ne diyor?
Türkiye ayağa kalktı diyor. Hepimizi şoka soktun diyor.
Maşallah dükkanda dolgun abi her şey var ha.
Hı hı hı.
Değil mi abi?
Hı hı.
Yok yok her marka satıyorsun.
Hı.
Hayranlarım buradan gelip alsın o zaman.
Hı hı.
Seyir sever herkes değil mi?
12 gün sonra da 15 Temmuz. Erdoğan milleti köprüye çağırıyor.
He. Yakışmış sana ama ha.
Ne yapalım hadi.
Tezgahtarlık. Vallahi. Başka bir şey demek istiyor musun?
Mokoko ortalık Ayberk.
Kötü, kötü diyorsun.
<laughs> Kötü, çok kötü hem de.
Kötü.
Açlık en önde gidiyor. Türkiye'nin her yeri kötü. Bu yönden yani.
Para durumu kötü. Diyorsun.